bir nokta on dokuz sürümü ile birlikte pazar yeri sipariş aktarımı ve pazar yeri fatura aktarımı işlemlerine istinaden oluşturulan cari hesapların pazar yeri bilgisi artı payer artı V K N formatında oluşturulabilmesi sağlanmıştır. Bunun için satış yönetimi, işlemler, pazar yeri sipariş aktarımı işlemi ile Payer'den gelen siparişler aktarıldığında siparişlerle birlikte oluşturulan cari hesaplar için tüzel kişilik olmayanlar için Payer torba carisi olarak, tüzel kişilik olanlar için ise siparişin geldiği pazar yeri bilgisi artı Payer artı vergi kimlik numarası şeklinde oluşmaktadır.